Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Yatırım için cazip hisseler videoma hoş geldiniz. E, yıllardan beri yapıyorum bu işi. Herhalde ilk defa izlemiyorsunuz diye düşünüyorum. Ama ilk defa da izliyorsanız şöyle çok kısa bir özet geçeyim. Burada ne yapıyoruz? EquityRT programını kullanarak bir filtreleme yapıyoruz. Hangi hisseler arasında filtreleme yapıyoruz? Aracı kurum analistleri tarafından takip edilen, düzenli olarak rapor yazılan ve al tavsiyeleri yüzde altmışın üzerinde olan hisselerin arasında bir filtreleme yapıyoruz. yüzde altmış derken tavsiyeler al, sat, tut şeklinde oluyor. Tavsiyelerin yüzde altmışının en az al tavsiyesi olmasını istiyoruz. Ondan sonra da iki ayrı grupta inceliyorum. Bir grupta gayrimenkul yatırım ortaklığı ve mali sektör, yani bankalar, holdingler gibi şirketler. Onlarda piyasa değeri defter değerine bakıyorum. Piyasa değeri defter değerinin en düşük olduğu hisseleri o analistlerin beğendikleri arasından seçmeye çalışıyorum. E, bu yöntem tabii ki diğer şirketler için geçerli değil. E, orada da e, ileriye dönük firma değeri faiz vergi amortisman öncesi kar oranına bakıyorum. İleriye dönük derken yani tahmini oluşacak faiz vergi amortisman öncesi kâra göre hesaplanmış firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi kar oranına bakıyoruz. Yani bunu zaten analistler beğenmiş, alın demiş. Biz içerisinde bunlar daha ucuz, bu fiyatlar daha cazip görünüyor diyoruz. Analist zaten beğeniyor, zaten cazip buluyor. Ben onların da içerisinde daha ucuzunu bulmak istiyorum. Bu yıllardan beri portföy yöneticisi olan bir arkadaşım var. Hisse senedi portföyü yönetir. Bana dedi ki sen çok garanticisin. Yani böyle bir filtreleme yapıyorsun. Garantici olmak da lazım. Bu kadar e, volatilitenin, risklerin yüksek olduğu piyasada böyle çok risk alınabilecek bir yer değil bence Borsa İstanbul bugünlerde. Zamanı gelince alabilirsiniz ama şu an o zamanlardan bir tanesi değil. Ve e, bir tane hisse alayım, beş tane hisse alayım falan gibi şeyleri unutun. Yani riski dağıtmak için en az on iki hisseden bir portföy oluşturmanızı öneriyorum. Ağırlıklı olarak da banka olsun, banka ağırlığı yüzde kırk olsun. Sürekli olarak onu söylüyorum zaten. E, faiz indirimleri doğrudan bankalara yarıyor ama sanayi şirketlerine kolay kolay yaramıyor. Çünkü kredi büyümesinin sınırı var. Kredi büyümesinin sınırı olunca faiz inince bankalar mevduat faizini düşürüyorlar hemen. Ama ticari kredi faizlerinin düşürmüyorlar. Çünkü orada talep daha yüksek. Bu şekilde bir yapı kurulduğu için bu da bankalara yarıyor, diğer şirketlere yaramıyor. Bu şekilde de devam etmesini bekliyorum önümüzdeki aylarda. Değişirse bu durum. Yani kredi büyümesinin önü açılırsa artık biz engellemiyoruz. Ne kadar büyürse büyüsün, ne kadar enflasyon olursa olsun, battı balık yan gider denirse o zaman biz de görüşümüzü değiştiririz. Ee, daha risk alabiliriz belki ama şu anda öyle bir durum yok. Peki iki tane listemiz var dedik. İşte birinci listemiz, şöyle bir filtreler hakkında bilgi vereyim. Filtreler şöyle: analist alt tavsiyeleri en aşağı altı olacak. Ee, en az en az iki analist tarafından takip ediliyor olacak. Yani iki kurum tarafından. Ee, ve ileri F D F V Ö K oranının da e, sekizden düşük olmasını istiyoruz. İleri F K'ya da bakıyoruz. Sadece F K ile iş yapmıyoruz. Orada da on yediden düşük olmasını istiyoruz. Neden on yediden düşük? Çok yüksek değil mi on yedi? Evet, çok yüksek. E, fakat bizim asıl baktığımız şey F D F V Ö K. F K ikinci planda. Orada biraz daha limit, e, orada biraz daha marjımız var. E, asıl bakılması gereken şey F D F V Ö K zaten. O, e, ama gene de e, karının da olmasını istiyoruz. Yani böyle sadece e, faiz vergi amortismanı öncesi karı olup da işte net karının da çok az olduğu falan bir şirket olmasını istemiyoruz. Yahut zararlı olan da istemiyoruz. Garanticiyiz işte demin dediğim gibi. Şimdi e, biraz yaklaştırayım. Okuyamıyoruz diyenler için, cep telefonundan takip edenler için aşağıda açıklamalarda linkler var. Bizim kanal finans nokta com sitesinde bu listeleri bulabilirsiniz. Şimdi e, F D, ileri F D F V Ö'den bakıyoruz. Anadolu Grubu Holding. Bunu holdingler arasında da göreceksiniz. Yani mali sektör arasında en ucuzu zaten mevcut Rusya'daki durum nedeniyle aşırı bir satış oldu. Ama İndeks Bilgisayar arkadan geliyor. İki takipçisi var. Yani iki analist sadece takip ediyor ama ikisi de beğenmiş. Zaten ileri F D F Ö'ye göre de çok ucuz. F K olarak da e, ucuz denebilir. Anadolu Efes gene deminki mevzu yüzde seksen yedi nokta elli e, analistler tarafından beğeniliyor. Koton e, iki takipçisi var. İki analist takip ediyor ama yüzde yüz öneriliyor. Koton ucuz zaten görülüyor. Mavi o da bayağı ucuzlamış durumda. yedi analistin yedisi de beğeniyor. Turkcell hep e, girer listemizde, o da var. O da çok beğenilen hisselerden bir tanesi. E, Türk Hava Yolları o da hep olur. O da çok beğeniliyor. Tüpraş o da var.
Ülker, Alarko Holding, bunu holdinglerde de göreceksiniz. Emlak gayrimenkul, bunu e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları içinde de göreceksiniz. Yani bu, bu buradaki metriklere göre de bunlar ucuz demek. E, piyasa değeri defter değerine göre de ucuz demek. Migros, e, o da var. E, yüzde yüz, yani on analistin onu tarafından beğenilen e, bir başka hisse daha yok burada. Migros var. Böyle mesela on bir analistin takip ettiği on analist tarafından beğenilen Turkcell'de var ama yani onda on Migros. Yataş iki takipçisi var. Coca-Cola, o da gayet beğeniliyor. Pegasus, T A V Havalimanı, Aydem yenilenebilir, yenilenebilir enerji. O zaman mesela e, burada bir kere Turkcell, Türk Hava Yolu, Tüpraş, bu üçü olabilir. Migros e, kesinlikle olmalı. Coca-Cola olabilir. Anadolu Efes biracılık olabilir ama Anadolu Grubu Holding alıyorsanız bir de bunu almanıza belki gerek yoktur. Çünkü zaten işte Migros, Coca-Cola da böyle bu şirketlerden. Yani Anadolu Grubu genel anlamda iyi. Türk Hava Yolu'nu da söyledim. Ee, Pegasus, T A V, Türk Hava Yolu üçünden bir tanesini tercih edebilirsiniz veya iki tanesini alabilirsiniz. Ee, bunun haricinde mesela Mavi, Koton bunlardan bir tanesi olabilir. Belki bir tane indeks daha buraya eklenebilir. Yani ben şu hisseleri alın demiyorum. Bir portföy oluştururken sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi gelelim mali grup hisselere. Evet, malide piyasa değeri, defter değeri dedik. Burada da burada da gene analiz tavsiyesi altmışın yüzde altmış al olacak. Piyasa değeri, defter değeri de bir buçuğun altında olacak. E, ileri F K'sı da e, on beşin altında olacak. Yani burada diyoruz ki bankaya mı bakıyoruz, gayrimenkule mi bakıyoruz, neyse e, burada defter değerine göre çok defter değerine göre belki ucuz olması daha iyi ama bir buçuk katına çıkmasın defter değerinin e, ve de gene de kârda olsun, F K'sına da bakıyoruz yani. Şimdi o zaman şöyle yaklaştıralım. Ee, ilk olarak gayrimenkul şu şöyle yaklaştıralım. Evet. İş G Y O defter değerinin yarı fiyatına, yani hakikaten ucuz. Emlak konut, o da yüzde yetmişine defter değerinin. <clears throat> O da ucuz. Albaraka Albaraka e, mali sektörde, yani katılım bankası çok ucuz defter değerine göre. E, Şurada bir nokta on iki Alarko'yu da sayabiliriz işte holdinglerden, onu da söyleyeyim. E, defterlerine göre Albaraka çok ucuz, bir nokta on iki F K'ya göre de ucuz. Her türlü ucuz. Fakat e, yani piyasa değeri az şirketin. O yüzden e, ben piyasa değeri daha büyük olanları öneriyorum. Yani volatilite daha yüksek oluyor burada diye ama Albaraka daha ucuz. Onu söyleyeyim. Holdinglerden Alarko'yu işte söyledim çok ucuz diye. Enka da ucuz. Alarko gibi. Alarko kadar ucuz olmamakla birlikte e, Enka da ucuz holdinglerden. Başka da yani burada holding yok artık. Koç Holding'tir, Sabancı'dır burada göremiyorsunuz. İş Bankası en ucuz banka. Fakat İş Bankası'nda şöyle bir problem var. Sat diyen birisi var. Kim o? on bir analistin bir tanesi İş Bankası sat diyor. Ee, yani vardır tabii ki bildiği. Ben şimdi ukalalık etmek istemiyorum ama İş Bankası bu durumda en ucuz, en uygun banka. Ben oldum olası sevmişimdir. Hep de birilerinin böyle İş Bankası'na karşı bir nefreti vardır. Yıllardır ben bunu e, izlerim şeyde, e, sektörde vardır bu yani. O yüzden böyle birisi İş Bankası sat diyorsa falan nedir arkasında diye bir araştırmak gerekir. Hatta ben hatırlarım böyle bir e, yabancılarla toplantıda efendim çok meşhur e, bir işte şirketle görüşülürken işte çok havalı e, Londra'da bankaları inceleyen Türk analistlerden bir tanesi, ben bu İş Bankası'nın bir dolara satarım, bu banka işte bir dolardan fazla etmez falan gibi ukalalıklar da etmiştir <laughs> zamanında. Anlatılır eski hikayeler falan diye. Yani hep böyle bir şey var. Para etmez bu banka falan böyle. Dinlemeyin. Yani vardır belki bir başka gerçek temel bir sebebi ama yani o yüzden de analist al tavsiyelerinin bayağı işte artık sınırda olduğunu görüyoruz burada. Ama İş Bankası ucuz, işte bir nokta yirmi beş defter değerini alıyorsunuz. Yani daha ne olacak? T S K B'yi de çok beğenirim. E, lakin aynı Albaraka'da olduğu gibi küçük şirket. Hisse çok volatil o yüzden. Yapı Kredi var, Akbank var. Garanti Bankası yok. Bu kadar yani. İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank. üç banka var. Üçü de alınabilir. En ucuzu İş Bankası. Yapı Kredi mi Akbank mı dersek ileri F K olarak Akbank daha ucuz görünüyor. Ama defter değerine bakarsak Yapı Kredi ile arasında neredeyse hiçbir fark yok. E, dolayısıyla yani iki tane banka olsun portföyünüzde, bir tane gayrimenkul yatırım ortaklığı olabilir, bir tane holding olabilir ve demin saydığım e, Listedeki şirketlerden de e, bir işte on iki ila on beş hisselik bir portföy oluşturacaksınız, bekleyeceksiniz. Ama ağırlık yüzde kırk bankada olmalı bu ortamda, tekrar altını çizerek söylüyorum. Daha önceden listede vardı, şimdi çıktı. Bir sebebi vardır. Ben buradan tek tek hepsini inceleyemem neden çıktığını. Ya fiyatı artmıştır ya da analistler eskisi kadar beğenmiyordur. E, budur yani sebebi. E, bundan başka o hisseler eğer yükselmeye devam ediyorsa satmanız gerekmiyor. Fakat yükselmiyorsa satıp buradaki cazip gördüğümüz hisselerden birine tabii ki geçebilirsiniz. Öyle de bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Zararda oturmayın. Artık, artık analistler de beğenmiyor. Siz de zararda oturmayın. Ve e, bu şekilde daha ucuz olan bir şirketle portföyünüzde e, yer değişimi yapın. Ve işte bugünlük bu kadar.